Dir amede-i mero şitaban, ey refteni to ço refteni can.
Çoğu refteni can.
Ey gidişi canımın gidişi gibi olan sevgili.
Evet.
Geç geldin, hemen gitme.
Gözümden dembedem bağrım ezip yaşım kimi gitme. Seni terk etmezem men, meni sen dahi terk etme. Amandır zalim olma, men kimi mazlumu incitme. Gözüm, canım efendim, sevdiğim devletli sultanım. Bakın gitme, zaten Mevlana'nın çok meşhur etme redifli şeyi var ya.
Evet, evet, evet.
E, etmenin Farsça söylenişi, me, nasıl söylenirdi Farsça? Et.
Birazdan aklımıza gelir. Salavat çekelim.
<laughs> Şimdi sevgilinin gidişi niye bu kadar korkutuyor?
<laughs>
Çünkü gidecek.
Mekon yap.
Evet, ha mekon. Evet.
Salavat çekince geldi hocam.
Evet, gelir. Evet.
Uygulamalı olarak gördük.
Sevgilinin gidiyor olması, bir gün ayrılık ızdırabı, hatta eski Türk filmlerine kadar içimde garip bir his var, Kemal der ya, çoğu zaman Türkan Şoray. Niye? Bir gün ayrılacağız. Herhalde bir, bir şeyler olacak. Bu korku, bir şeyden korkuyorsanız o şey vardır demek.
Evet.
Olan şeyden korkulur. Ayrılık korkusu ayrılığın varlığını gösterir. Oysa o korkunun dahi olmadı. Onlara korku ve üzüntü yoktur ayet ya.
Evet, evet.
Onlara, onlar mahzun da olmayacaktır. Artık korku yok. Mutlak emniyet hissi. Biz böyle bir aleme göre yaratıldık. Ruhumuz orayı özlüyor.
Yani çok acı değil mi hocam? Herhangi bir şeyi bu dünyada çok seviyoruz.
Evet.
Fani sevdiğimiz bir şey ve bir gün o sevdiğimiz şey elimizde olmayacak.
Evet. Evet.
Yani bu çok büyük bir hakikat olarak karşımızda duruyor fakat biz bunu görmek istemiyoruz.
İşte gaflet var, bir de şu var. Her şeye ebediyet vererek seviyoruz.
Evet.
Sanki ebediymiş gibi seviyoruz.
Hep elimizde duracak.
Ebedi olmayacağını bilsen sevemezsin. Çünkü sen ebedi seviyorsun.
Evet.
Esas yani ruhumuzun müştak olduğu, gönlümüzün meylettiği şey sonsuzluk ve o sadece Allah'tır. Sevdiğimiz şeye de yalancı bir sonsuzluk vehmiyle seviyoruz. Hep öyle kalacak diye. Yani herkes bir düşünsün. Aşık olduğumuz e, kişinin seksenlik hali niye hiç tasavvur edilmez? <laughs>
Evet, evet.
Ve insanlar yaşlanmış olduğunu göstermemek için niye bu kadar çilelere katlanırlar?
Evet.
Kozmetik sanayiyi bir düşün.
Evet. Koca bir sanayi var bunun için.
Değil mi? Düşün yani estetik ameliyatları düşün. Neden? O geçiciliğe karşı çok ümitsiz bir direnişten ibarettir.
Evet. Aslında insanın bakilik arzusunun bir tezahürü değil mi?
Elbette, elbette. Hatta şu var.
Yaşlanmamalıyım ve ölmemeliyim.
Evet. Gayet tabii insan. Çünkü sen ebediyete göre yaratıldın.
<laughs> Evet.